Kızım verir misin? Evet sevgili arkadaşlar. Dediğimiz gibi kendi imkanlarımızla ben ve mühendislerim araç üzerinde çalışıyoruz. Evet kızım, bir tane.
Al.
Ben ve mühendislerim araç üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi kızım. Aşağı aşağı. Aşağı kızım, hayır aşağı buraya. Buraya kızım. Aşağıdaki bu, evet. Çok güzel. Evet. Dur, geri çek. Evet. Hop, bir daha. Koy yere. Bir daha. Tamam. Bir tane daha kızım.
Buyurun.
Evet canım işte. Alayım.